Cumhurbaşkanı Erdoğan, Trabzon Meydan Parkı'nda düzenlenen Yeni Zigana Tüneli'nin açılış töreninde konuştu. Trabzon'u Kandil sevmiyor, Pensilvanya sevmiyor, Londra sevmiyor. Terör örgütlerinin desteğiyle yelken açanlara gereken cevabı verecektir. DİLEK İMAMOĞLU'NUN YAPTIĞI İŞARETE TEPKİ Bir kez daha durmak yok devam et Trabzon demeye hazır mısın? Devlete meydan okuyanları, el sallayanları terör örgütünün pankartıyla Van'a, Trabzon'a mı gömüyoruz? İstiklal mücadelesini kabul edilemez bir manda ve himaye ile başlatanların oğulları, Mandacı Kemal ve saz arkadaşlarını tarihin tozlu raflarına atacaktır. Zigana Tüneli açılıyor, her geldiğimde kalbimi bıraktığım yer burası Trabzon. Trabzon aşkımızın göstergesi olan hizmetlerimize geçelim mi? Zigana Tüneli'nin resmi açılışını yapmaya geldik. Tamamen kendi mühendislerimize aittir. Bu tren bölgemizin her alanda kalkınmışlığın sembollerinden biri olacaktır. Masanın yaptığı tüm işleri üst üste koyun ve yüzle çarpın, Zigana Tüneli değmez. 27 milyon Türk lirası yatırım bedeliyle 11 projeyi ilimizi buluşturuyoruz. Bir diğer önemli projede Kanuni Bulvarı'nın biten kısımları. Eğitimde anaokulu, ilkokul, İmam Hatip Lisemizin, gençlik spordaki yurt gençlik merkezlerimizin, sağlık yatırımlarımızın, çevre ve şehircilik alanındaki birçok hizmetimizin TOKİ'nin inşaatlarının da resmi açılışlarını buradan yapıyoruz. Bay Bay Kemal ne yaptı? Büyükşehir Belediye'miz yeni bir terminal binası ekledi. Bütün bunların resmi açılışlarını burada yapıyoruz. Bir de 21 yılda Trabzon'a kazandırdığımız eserler var. Bunlar bizim referansımızdır. Kemal Bey'in referansı nedir, ne yapmıştır? Kemal Bey, sizi SGK müdürlüğünden tanıyoruz. TOKİ aracılığıyla Trabzon'a ilk evimle 2500 konut, ilk arsamla 500 arsa vereceğiz. 331 bina ile Çömlekçi'yi şehrimize yakışır hale getiriyoruz. 73 kilometre olan bölünmüş yolu 267 kilometreye çıkardık. Yaptıklarımız ve hizmete açtıklarımız saymakla bitmiyor. Seçimlere 11 gün kaldı. Birisi gibi getirip destek istemiyoruz Trabzon, 14 Mayıs'ta asırlık Türkiye için doğru adımlarla ilerliyoruz diyor muyuz? Bizi sevenlerden bir ricam var. Oy vermekte tereddüt eden arkadaşınızı veya komşunuzu mutlaka bulur ve en içten selamlarımızı iletirsiniz. Seçimde bir kazaya sebep olursak çocuklarımızın eli ömür boyu üzerimizde olur. Başkası gibi övünerek destek istemiyoruz.
Hayatlarında çay bahçesine girmemişler, çay üreticisini sürmeye çalışıyorlar. Geçmişte yaptıklarımıza ek olarak gelecekte hayata geçireceğimiz taahhütlerimiz var. Biz buyuz, hayal ediyoruz, planlıyoruz ve yapıyoruz. Hayalleri bizimle eylemlerimize ulaşamayanlar çok aptal. Fındık üreticisini kışkırtmaya çalışıyorlar. Ülkemizde siyasette her zaman ittifaklar olmuştur. Koalisyon liderlerinden biri otururken masanın altından masanın üstüne çıktı. Yüzyıl Türkiye hayalimize neden tekrar cevap verdiler bu, masanın etrafındakilerin gerçek yüzü. Terör örgütlerinin yaptığı açıklamaları ev sahibi olarak kimse dinlemiyor. Bir yanda milli görüşten kopmayanlar var, öt.